Efendim Migros TV'ye hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün rahmet ve marifet yüklü Ramazan ayı boyunca sizi Anadolu mutfaklarıyla buluşturmaya yine devam edeceğim. Ege bölgesinde tavuk ürünlerini tarhanaya bulayarak pişirmek ve kızartmak geleneği çok eski bir gelenektir. Size şahane bir sos tarifi vereceğim. Tarhanayla labneyi karıştırarak gençlerin çok beğendiği bir lezzet yaratacağım. Efendim bugün Banvit dondurulmuş piliç baget kullanıyorum. Çok özel bir teknolojiyle donduruluyor. O yüzden bagetler birbirine yapışmıyor. Buzluktan çıkarıyorsunuz, alıyorsunuz, kullanacağınız kadar kullanıp geri kalanı tekrar buzluğa katabiliyorsunuz. Böylece lezzeti ve besin değeri asla değişmiyor. Şimdi efendim kilitli bir poşeti var. Şöyle yukarıdan şöyle cırt cırt yapıyorsunuz. Açıyorsunuz. İstediğiniz kadar alıp geri kalanını da tekrar buzluğa atabilirsiniz. Şimdi ilk önce tavuk yemeklerinde şunu yapmak lazım. Biz poşetin içindeki bütün bagetleri kullanacağız. Şimdi bunları bir tavaya aktardım. Şimdi bunları tavam da biraz küçük değiştirsem mi? Ay biraz değiştireyim, bir müsaade edin. <laughs> Bana tava küçük geldi. Şimdi efendim bu bagetler de bayağı büyükmüş yani. Ben o yüzden şöyle bir tava değişikliği yaptım. Şimdi ilk önce tavuk etinde ya da hindi etinde ya da kırmızı ette de olabilir. Ne olursa olsun bir eti hafif mühürlemek, şefler öyle diyor ya, lezzetlendirmek lazım. İster bunu zeytinyağıyla yapın, isterseniz sıvı yağıyla yapın. Şöyle 2-3 kaşık yağla birlikte karıştırdık efendim. Şunları dizelim. Bu arada da tabii ki güzel bir kapak lazım. Benim bir Karadeniz kapağım vardır. Bunu her zaman kullanırım. Balık tavası kapağı derler. Şunu da kapattım. Ondan sonra böyle hafifçe çevire çevire bir lezzetlendireceğim. Çünkü kendi yağıyla ve suyuyla etin lezzetlenmesi çok önemli. Şimdi gelelim yeşilliklere ya da sebzelere. Bir iri soğan, yo iki tane doğramışım. Minik minik doğramışız bunları. Efendim bu arada biber, kırmızı biber ve yeşil biber doğruyoruz. Bir tane küp doğranmış havucumuz var. Aslında kereviz sapı da çok yakışır. Ben bulamadım, o yüzden iki tane pırasayı incecik doğradım, hazırladım. Sebze seçeneği size kalmış. İstediğiniz sebzeyi kullanabilirsiniz. Efendim bakıyoruz, güzel. Tavuklarımız cosur cosur pişmeye başladı. Bir başka ufak tencerem vardı ama geniş olmasını tercih ediyorum. Bunun altını yaktım.
Yine 2-3 kaşık kadar zeytinyağı ama tereyağı da çok yakışıyor biliyorsunuz. Yemeklere Ramazan yemeği yapıyoruz. Birazcık da şöyle bir yemek kaşığı kadar da tereyağımız vardı. Tereyağımızı ilave ediyoruz. Efendim önce biliyorsunuz daima sebzelerden mutfağın kraliçesi olan soğanı kavuruyoruz. Aslında sarımsak da çok yakışır. Bizim evde sarımsak tozunu çocuklar çok kullanıyor. Ben de alıştım. Şöyle birazcık da sarımsak tozundan ilave edelim. Tekrar karıştıralım. Şimdi soğanları birkaç dakika kavuralım. Bu arada tavuk bagetler de kızarmış olur. Efendim şimdi tencerelerimizin yerini değiştirdik. Tavuk bagetlerimiz güzelce kızarıyor. Şimdi soğanlarımız kavruluyor. Bunların üzerine kavrulurken ilk önce havuçlarımızı atalım. En geç pişenleri önce atıyoruz. Biraz havuçla da soğanı bütün lezzetler birbirine geçsin diye böyle parti parti yapıyoruz. Sebzeyi o kadar çok severim ki, yani çok az et ama bol sebze olsa hiç doymam. O yüzden evde ne varsa, dolapta ne varsa topladım. Şimdi pırasa da çok yakışıyor tavuğa. Dediğim gibi yeşil kereviz sapları olağanüstü yakışır. Şimdi pırasayla birlikte de şöyle bir kavuracağım. Bol sebzeli bir harç hazırlıyoruz. Biberlerimiz vardı. Efendim onları da yerleştirelim. Şimdi sebzeler birazdan zaten kavrulacak. Tavuklarımızı iyice kızarttık. Size sosu göstereceğim. Ege'nin çok eski tarhana sosu vardır. Tavukları tarhanaya bular kızartırlar. O yüzden ben de ondan esinlenerek size tarhanalı ama gençler de çok sevdiği için labneli bir sos yapacağım. Bunun için bir su bardağı sütümüz vardı. Bu sosu istediğiniz tavuk, hindi yemeği üzerine katabilirsiniz. Labneden şöyle 200 gram kadar labnenin 100 gramını aldık yarısını. Ve bu arada da şahane bir Ege tarhanam var. Yani toz tarhanam var. Bu tarhanadan da şöyle 2 yemek kaşığı dolu dolu katıyorum. Bu şahane bir sos. Tavuklu sebzenin üzerine bunu dökün. Kremadan çok daha lezzetli olacak. Efendim tarhana soslu <laughs> çok güzel labneli bir tavuk yemeği yapıyoruz. Afiyet olsun.
Şimdi efendim gördüğünüz gibi sebzelerimiz de şahane kavruldu. Şimdi ne yapacağız? Efendim tavuğumuzu alıyoruz. Artık sebzelerimizin içine yerleştiriyoruz. Şimdi artık bunun üzerine o muhteşem sosu katacağım. Şimdi bu sos az gelebilir. Bir su bardağı kadar da gördüğünüz gibi süt katmıştım. Bir su bardağı da su katalım. Bunun rengini biraz değiştirmek istiyorum. Efendim ne de olsa kimyacıyım. Bazen böyle laboratuvarda gibi hissediyorum kendimi. Çok severim sos yapmayı zaten. Birazcık da böyle Antakya'nın baş biber salçası vardı. Tatlı baş biber salçası. Şimdi bu sosu artık tavuklarımızın üzerine döküyoruz. Harika. Kaplayacak kadar döktük. Şimdi ağzını kapatıyoruz ama bir dakika. Tuzumuz vardı. Tuzumuzu ilave edelim. Şahane bir tencere yemeği. Üstelik çocukların çok seveceği, gençlerin böyle kremalı tadında birazcık da karabiberimizden ilave ettik. İşte bu kadar. Ağzını kapatıyoruz. Kısık ateşte en az yarım saat kadar pişireceğiz. Bu arada çatalı batıracağız. Bagetler pişmiş mi pişmemiş mi bakacağız. Şimdi altını kısıyoruz. Pişmeye bırakıyoruz. Efendim tavuğumuz pişti. Ağzını açalım. Nefis kokular geliyor. Değil mi? İnsanı nasıl da acıktırıyor bu kokular. Bakın sosun içinde pişmiş bagetlere şöyle çatalı batırıyorum. Hepsi pişmiş. Muazzam bir sos oldu bu. Gördüğünüz gibi hiç kesilmedi. Krema kıvamında, bol sebzeli. Yani aslında tavuk hakikaten hayat kurtarıyor. Ramazan'da özellikle pratik besleyici sofralar hazırlamak istiyorsanız tavuk çok uygun. Efendim biliyorsunuz Banvit tavuğun ızgarası, göğsü, kanatı ve bageti hepsi birbirinden lezzetli ve özel olarak dondurulmuş bir özel bir teknolojiyle dondurulmuş. Şimdi şunu şöyle bir tabağa alıp size göstermek istiyorum. Efendim çok güzel oldu bu tarhana sos. Ege'de çok eski bir gelenek ama o kadar çok lezzet katıyor ki kremaya da katabilirsiniz ama labne ile olağanüstü güzel oluyor. Şuraya bakar mısınız? Çok şık oldu, bayıldım.
Harika oldu efendim. Gönüllerinizin sevgiyle dolup taştığı, sağlığınızın ve sıhhatinizin çok yerinde olduğu çok güzel, hayırlı Ramazanlar diliyorum. Sizleri çok seviyorum. Tekrar görüşünceye kadar iyi bakın kendinize.